Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Bu Ne Bu Ne serimizin yepyeni bölümünde daha beraberiz. Bugün arabanı park et 2 oynuyoruz. Burada play var, play custom levels var ve design custom levels var. Böyle custom level'lar güzel. Mesela bir örnek verelim. Enter level code mu? Okay, invalid code. Invalid yalnız. Invalid. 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 Bu oyunu bilen bilir. Ben bilirim. Mesela küçükken oynardım. Böyle çarpınca baştan atardı. Hiç sevmezdim. Çarpardım. Çok çarpardım ama güzel park ederdim. Ses size gelen mi bilmiyorum. Bu arada yap. Yakında facecam'li videolar gelecek. Anneme yeni bir tane webcam alıyorum. Şey böyle HD mi HD. Oysa ki fiyatı da çok ucuz ha. Siktir ha, soğuk. Bir daha oynayalım. Design Custom Levels diyelim hatta. Bir de burayı görmüş olun. No. Bırak da aşağı. Ben senden iyi biliyorum. Buraya park edeceksin. Araba nereye gitti lan? Dayı bir baştan alabilir miyiz? Dayı sil bunu. Dur bir daha. Yok be ya, ne tutorial'ı. Şimdi sen oradan geçersin. Şimdik.
Otursana. Orada böyle çevirmeyi falan da biliyorum. Ya öf. Sikik. Dur çözüyorum. Hafif hafif çözüyorum. Ya sokturtma şimdi tutorial'ine. Tutorial yalnız. Okey. Ha, çözdüm. Bak. Aa, niye koymuyorum? Kodu. Ha. Ya sokarım ben böyle oyuna, al. Kaydet şimdi bunu. Submit. Ha, sana güzel. Çok güzel oldu. Çok çok güzel.
Vallahi bir ara videoda olduğumuzu unuttum. Neyse, bu bölümlük de bizden bu kadar oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.